Arkadaşlar, nazara geldik. Pilava tuz atmayı unutmuşum. Video çekeceğim diye. Şimdi şöyle yaptım. Bir küçük kaseye yeterince tuz atıp birkaç ıslatacak kadar sıcak su, demliğin altından sıcak su koydum. Katacağım. Pilavımız tuzsuz olmuş ama efsane görünüyor. Güzel görünüyor. Ama tuzsuz pilav her zaman arkadaşlar yağını inkar eder. Yağsız gibi olur. Bakalım inşallah bir sıkıntı olmaz. Şöyle bir hafiften sıcakken karıştıralım. Pilav tuzsuz olmasına rağmen gerçekten güzel gözüküyor. Nasıl unuttum bilemiyorum. Limonunu, şekerini koyduk ama tuzunu koymayı unuttuk. Biraz da şöyle serpeyim de en azından sıcakken kendine gelsin. Oh, çok şükür hallettik, çok şükür, inşallah yüzümüz kara çıkmaz. Allah'a emanet.